Biraz gerildim ya.
Niye? İlk defa mı oynayacağım?
İlk defa oynayacağım ve öyle şeyler benim fobim ya şu an.
<laughs>
Ellerim titriyor baksana.
Geçmiş olsun.
Ellerim titriyor.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre ve bugün yanımda kardeşim Ayşe var. Hoş geldin Ayşe'cim.
Hoş buldum tekrardan.
Bugün Ayşe'ye bir korku oyunu oynatacağım. Hayatında ilk defa bir bilgisayar oyunu oynayacak. Daha önce oynamış olabilir ama ilk defa bir korku oyunu oynayacak diye biliyorum, öyle mi?
Evet. İlk defa korku oyunu oynayacağım çünkü küçükken biz seninle maç falan yapıyorduk.
Evet doğru. Eğer Ayşe ile birlikte daha fazla video gelmesini istiyorsanız bunları yorumlarda belirtin. Videoya like atıp kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. O zaman şimdi geçelim mi videoya?
Geçelim hadi.
Hızlıca kork. Tak kulaklıklarını tak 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 tak.
Bağırırsam kusura bakmayın.
Bak şu an tam oyuncu oldun he. Tam, tam oyuncu oldun şu an. <laughs> Oyunun sesi nasıl?
Çok yüksek.
Tamam, şu an burası bizim bir çiftliğimiz, tamam mı?
Tamam.
Bu çiftlikte garip olaylar oluyor ve bizi tekrar buraya çağırıyorlar burayı kontrol etmemiz için, tamam mı?
Yani biz neyiz?
Biz buranın sahibiyiz. Evet, şimdi etrafa bir göz at. Bir bak etrafta neler oluyor. Bak orada bir adam geliyor.
Öyle ya.
Sesler nasıl?
Biraz gerici. Bak şu an etrafta çıkan sesler okey de.
Aha.
Şimdi mesela bu benim üstüme atlayacak mı?
Bilmiyorum artık. Şimdi hızlıca hareket etmen gerekiyor.
Jump falan yapabiliyor muyum?
Şimdi arkanda bir kapı var. Ben bu oyunu daha önce oynadığım için sana bilgiler vereceğim. O baktığın adamın olduğu yerde içeriye giriliyor.
Nerede? O ne lan? Şurada.
Yani orada bir kapı var. O kapıyı E tuşuna basarak açabiliyorsun.
Ay.
İçeride baltalı bir adam var.
<laughs> 21 kere Bismillahirrahmanirrahim.
Aç bakayım. Biraz geri çekil. Ah, adam gitti.
<laughs> Arkamda değil mi?
<laughs> Adam gitti.
Gireyim içeri.
<laughs> Nereye gir bakayım. Şimdi ben sana kısa yolları söyleyeceğim.
Tamam.
Şimdi içeride flashlight var gördüğün gibi, el feneri.
Flashlight, okey.
O el fenerini alabiliyorsun üstüne tıklayıp, mouse'la tıklayıp alabiliyorsun.
Neyle alacağım?
Ha.
Okey.
Şimdi onu da F tuşuyla açabiliyorsun. Aynen. Şimdi <laughs> fenerle buradan çıkıp eve doğru ilerlemen lazım.
Allah belanı. <laughs> Ay. <laughs>
<laughs> Hayır, arkanı dönüp buradan çıkabilirsin.
Dur. Arkamda bir şey var ama.
Arkanda bir şey yok bence. Yani o kadar da korkunç değil.
Arkadaşlar benim fobim var, tamam mı? Dabbe 6'dan beri böyle şeyler izleyip oynayamam. Lisede bana izletmişlerdi.
Şu arabanın önünde bir çöp kutusu var. Onun içinde belki sana eşya yarayacak bir şeyler çıkabilir.
Şu mu?
Aha.
Ellerim çok... Allah belanı. <laughs>
<laughs> Çok iyi.
Ya gülme lan.
<laughs> Tamam. Burada tamam, burada işine yarayacak bir şey yoktu.
Ne yapacağım?
Sadece seni korkuttular. Şimdi bu düz yoldan, evet, bu düz yoldan, evet, köyün içine doğru girmen lazım.
Şurada ışık yanıyor. Buradan mı gideceğim?
Şu aradaki yoldan.
Şuradan.
Evet, toprak yoldan.
<laughs> Ya yapma.
Go!
Yapma lan. Ay biri geliyor. Biri geliyor. Hayır gideceğim ben.
Oo!
Gideceğim.
Gideceksin.
İstemiyorum. Hayır.
Hayır, girmen lazım. <laughs> Girmen lazım. Devam, sen cesaretlisin oğlum, sen yaparsın.
Var.
Girersin oraya. Hadi, kimse seni yıldıramaz. Devam et. Devam et.
Allahu Ekber.
Evet, bu yoldan devam et. Kimseyi dinleme. Bak yukarıda solda bir şey yok. <laughs> <laughs> Tamam devam. Korkmadan devam. Ne oldu? Garip sesler duyuyorum galiba.
Evet. Böyle sağımdan sağımdan bir şey geliyor.
Evet. Ben de hissediyorum onu şu an.
Elhamdülillah Rabbil Alemin.
<laughs> Sureleri okumaya başladı. Ne oldu? Evet.
Nereden? Şuradan mı gireceğim?
Şimdi evet, burada bir kapısı var onun. O kapıyı yine aynı şekilde E tuşuna basarak açabiliyorsun. Şimdi bize bir anahtar lazım.
Tamam.
O anahtarla bir yere açacağız ama ben sana ilerleyen zamanlarda söyleyeceğim bunu. Bu kapıyı E ile açabiliyorsun. Bas. Evet, kapı açıldı. Yavaşça içeri gir.
Domuz sesi geliyor. <laughs>
<laughs> Devam et. O bir şey değil. Yani şu an evin içine...
Ay.
Sakin ol. Sakin ol. Ha, tamam, böyle hareket etmezsen olmaz. Hızlı hızlı oynaman gerekiyor. Evin içine bir bak şöyle, bir anahtar falan var mı hızlıca?
Anahtarı buradan mı bulacağım?
Evet. Hızlıca bak şu. Fazla bir eşya yok. Eşyaların üzerine bak. Tamam, burada yok.
Tamam.
Oraya git. Git ilerle.
Buraya.
Hayır. Şuraya doğru ilerle. Buralara ilerle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak sağdan soluna.
Çık lan çıkıyorsan Allah belanı versin.
<laughs> Evet. Bir şey yok. <laughs> Tamam, şimdi bir kapı var orada. O kapıya bas. Evde biri var mı gibi bir şey söylüyor orada. Şimdi buradan sol tarafa evin arkasına geçebiliriz. Belki anahtar orada olabilir. Yani bilemem. Belki orada anahtar var.
Şurada.
Hayır. Sağ tarafta.
Şurada.
Evet. Sakin ol.
Az önce gördüğüm adam arkamdan geliyor değil mi?
Sakin. Bilmiyorum artık. Yani bir adam mı vardı orada?
Yalan söyleme.
Başka bir şey mi var?
Böyle Slenderman gibi bir şey vardı.
Bizim köylerdeki gibi bir yer yapmışlar bak. Dışarıda bir dış tuvalet var.
Hı. Bir şey var orada.
Eğer ihtiyacını karşılamak istiyorsan o tuvaletin içine girmen lazım.
İstemiyorum.
Biraz yaklaşman gerekiyor ama.
E'ye basacağım değil mi yine?
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah be.
<laughs> Adamı öldürmüşler Ayşe. Bu adam aslında biz onu al. Üstüne basarak onu almalısın.
O ne lan öyle?
Al onu. Hı, tamam. Bunlar bizim bize lazım olacak eşyalar bunlar. Burası bir klozet değil, alaturka tuvalet ama oturmalı bir alaturka tuvalet, hayatımda ilk defa görüyorum.
Kırılmış.
Şimdi evin içine bir daha gir bakalım. Belki bir şeyler gelmiştir.
Buraya. Buraya mı?
Hayır. İleriden sağ. Hani belki o kapı açılır artık, bilmiyorum.
Outlast mi çekiyoruz lan?
Evet, bu kapıyı açabilirsin şimdi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Aa, açıldı. Açıldı kapı. <laughs> Evet Ayşe. Ben de tırstım şu an.
Komedi masa var.
Ne olacak acaba?
Tamam. Bir şey yok.
İçeriye girmen lazım. Hayır dışarı.
Hadi gidelim.
Hayır, öyle bir şey yok. Oyunun kuralını bozuyor Ayşe arkadaşlar. Oyunun kuralını bozuyor.
<laughs> Torba var.
Sakin ol. Bak bakalım etrafa. Orada var mı? Hızlıca bak. Yok. Bence yok.
Tamam.
Masanın üstüne bak. Aa, masanın üstünde bir not var.
Hani?
Sağ tarafta.
Ha.
Evet, şu an pek İngilizcem olmadığı için ben size bunu açıklayamayacağım. Ama burada şey söylüyor. Bir anahtar var ve bu anahtarı alman gerekiyor diyor sana. Bu anahtarı aldıktan sonra da diyor bu anahtar senin işine yarayacak bazı şeyler çıkartacak diyor. Çıkan şeylerle de oyunu sonlandırabileceksin diyor.
Karım şey, anahtar karım Gibi bir şey söylüyor.
Evet, o tarz bir şey ama o adam öldü. O aslında kocasında ama orada ölen adam aslında o.
Ha, az önceki ölen o.
Evet. <laughs>
Ama karısında işte. Wife.
Evet işte karısı. Karısı bakalım bir yerde karşımıza çıkacak karısı ama nerede çıkacak? O ölen adam notu yazıyor.
O şey. Tamam. O zaman kadın kocasını öldürdü.
Tamam mı? Ama bilmiyorum. Şimdi biz o kadını bulmaya çalışacağız.
Buraya gidecek miyim?
Evet, oraya da gir. Anahtara bir bak.
O zaman oradaki silüet kadının silüeti miydi acaba?
Bilmiyorum artık Ayşe'cim, yani onu da sen bulacaksın. Bak televizyon açık içeride. Biri yatıyor sanki.
Orada biri var. Orada biri var. Hayır ya. Orada biri var.
Anam biri mi çıkacak?
<laughs> Amanın.
<laughs> Bence şu televizyon çok rahatsız ediyor.
Gideyim mi?
Televizyonu bir kapat.
Buraya gideyim mi?
Git ama bence bir şey yok orada.
Televizyonu mu kapatayım?
Evet. Ne oluyor?
Bir ses, bir şey dedi.
Ne oluyor?
Bir şey dedi.
Televizyonu kapat bence, çok rahatsız etti.
Robot nasıl kapatacağım?
Üstüne gidip E'ye basıyorsun.
Robotik bir ses var orada. Bir şey fırlayacak kesin.
Allah Allah.
Çok kötü bir ses var. Çok kötü. Allah'ım.
Onlar da duyuyor, merak etme şu an.
Bismillahirrahmanirrahim.
Sakin.
<laughs> Evde eve biri girdi.
<laughs> Sakin ol.
Eve biri girdi. Eve biri girdi.
Arkanı dön.
Hayır.
Dönmen lazım.
Dönemem. Hayır dönemeyeceğim.
<laughs> Bence bir şey olmayacak.
Yapamayacağım.
Bana güvenmelisin. Bana güveniyor mu?
Hayır. Bir dakika.
<laughs> Sakin. Sinirlerine hakim ol. Sakin. Sakin. <laughs> Şimdi buradan çıkıyorsun.
Bak bu videoda bana bir şey olursa tek sorumlusu bu.
Evet. Ah!
Allah belanı. Ya sen böyle tepkiler verme.
<laughs> Anam bir şey var orada.
O ne Azrail?
Allah! <laughs> Bir şey var orada. Şimdi bunun üstüne gitmekten başka bir şeyin yok.
Geyik kafası.
Seçeneğin yok çünkü çıkış yolu yok başka.
Elini mi uzatıyor?
Bilmiyorum neresini uzattın artık.
Patisini. Camdan kaçarım.
Kaçamıyorsun.
Kıramıyor muyum?
Kıramıyorsun.
Niye mal mıyım ben?
Bir geçmeye çalış yanından. Belki dokunmaz.
Bak abi seninle hiçbir derdim yok, tamam mı? Sadece Allah belanı vermesin senin gerizekalı.
Anladık. <laughs> Ben de korktum şu an.
Aptal.
Tamam.
Arkamda mı? Arkamı döneceğim mi?
Hayır.
Dönmeyeyim.
Bence dönme. Çık. F'ye bas. Flashlight'ını aç.
Benim flaşım neden sürekli kapanıyor?
Çünkü adam sana saldırdı. Buradan çıkman lazım artık.
Allah belanı versin. Biri ağlıyor.
Evet.
Biri ağlıyor. Kadın mı?
Bilmiyorum ki. Kadını bulduk mu acaba? Kocası ölmüştü. Kadını mı bulduk şimdi?
Belki de...
Belki de seni korkutmak istiyorlar. Benden sana bir tavsiye. Şu kapıyı aç ve bence direkt içeri gir.
Evet.
Yok tavsiye.
Sen yalan söylüyorsun.
Şu an yalan söylemiyorum. Sadece o kapıyı açıp içeri gir bence.
Çocuk mu var yoksa? Çocuk varsa o adamın ağzına...
Yok. Evet hadi bakalım. <laughs> Bence içeriye girmen gerekiyor.
<laughs> İçeri girmem gerekiyor zaten, onun farkındayım ama istemiyorum.
Bak orada bir tane şey var. Kasa var, gördün mü?
Evet.
Sanki o kasada bizim işimize yarayacak bir şeyler var.
Parlıyor. Ulan oradan da kafa falan çıkar da.
Bilmiyorum. Git açmayı dene bakalım, açılacak mı?
Şu ağlayan insan evladı bir çıkabilir mi ya? Üf.
Ağlayan ses bir kadın mı erkek mi?
Kadın. Bence kadın katil ya.
Bilmiyorum artık. Şuradan bakalım.
Nedense öyle hissettim.
Şeyi açmaya çalış bakalım. Yine E'ye basman gerekiyor. Yani işlemler, sakin ol. Biri mi geliyor?
Biri vuruyor. Hayır, hayır ya.
Aa.
<laughs> Git ya, git ya.
<laughs> Biri mi geliyor?
Hayır ya, git.
Tamam E'ye bas, orayı açmaya çalış.
Vallahi ben bir şey yapmadım.
Evet anahtar lazım diyor. Bence buradan hızlıca arkanı dönüp kaç.
Ya hayır ya.
Bence. Hayır bence çık buradan. Acil çıkman lazım.
<laughs> Kafamı...
Yoksa daha kötü şeyler olacak. Hemen koş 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 koş. Aa! <laughs> Tamam dur.
<laughs> Ya istemiyorum ya.
Dur şimdi dışarıdayız. Arkanı dön. <laughs>
Bana burada istemediğim şeyler yaptırılıyor.
Arkanı dön. Bence sırrı çözmene...
Ölmüş.
Acaba. Belki birazdan canlanabilir, hiç belli olmaz.
Allahu Ekber.
Evet, şimdi oyunun olayını çözebileceğimiz yerlere geldik. Bir ağlama sesine doğru bir gidelim bakalım ne oluyor.
Tamam. Buradan geliyordu. Arkasında mı?
Bence sağ taraftan geliyor. Aa, biri var orada, biri var.
Hani?
Bak orada solda. Işığını sola tut biraz. Bak orada biri var. Bak bak.
Hani ya?
Bak burada.
Üstüme atlayacak ya.
Bilmiyorum bak, kadın olabilir mi o?
Ha geliyor. Geliyor geliyor. Git.
Gelmiyor. Aa!
Ya git.
Kadını yediler. Kadını da öldürdü. O yaratık kadını da öldürdü. Kocasını da öldürdü, karısını da öldürdü. Koş şimdi, koş. Koş oraya koş. Koş, kadını kurtarmaya çalış.
Kurtaramam artık ya. Eceliyle öldü.
Kurtarman lazım.
Bana ne?
Kapı burada, kapı burada. Kadını içeriye aldı çabuk.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Aç kapıyı, aç, aç.
Açtım, açtım, açtım.
Tamam, gir içeri. Sağa bak. Bak sağa. Ah, kadın ölmüş. <laughs> Kadını parçalamış, sağa bak. Aa, bir anda yemiş kadını ve yaratık yok ortalıkta.
Ha. Seni rezil.
Bak orada anahtar var.
Seni rezil.
Parlıyor. Al bakayım onu. E ile değil, mouse'un sol tuşuyla alabiliyorsun.
Ay pardon.
Bence artık çok hızlı hareket etmen lazım, yoksa burada seni de yakalayabilir.
Seni Allah. Ay kıyamam.
Aynen, dimdirek git. Ve <laughs>
Geliyor, arkamdan geliyor. Canlanmış bu da.
sağdaki kutunun kilidini açalım artık.
Tamam.
Kasanın kilidini.
Arkamdan gelecek. Sonra beni de yiyecek. Sonra bitecek.
Bilmiyorum artık. Aç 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 aç. Aç. Heh, açıldı.
Açtım.
Bak şimdi bunun içinden bize bir dinamit çıktı. Bunu al.
Tamam.
Tamam.
Bu ne?
Şimdi dön abi. O oyunun tanıtımı. Şimdi buradan dimdirek çık ve soldan tapa gaz yapıştır. Shift şu tarafa.
Nereye?
Shift'e basarak daha hızlı koşabilirsin. Evet.
Bu mu hızlı koşma? Nereye gidiyor?
Evet, biraz daha hızlanıyoruz. Bak orada bir ışık yanıyor. Ne var acaba orada?
Ne o?
Bak orada bir kapalı bir yer var.
Tezgah gibi bir şey var. Madene mi giriyoruz?
Bilmiyorum. Heh. Şimdi buraya bir tane sol tıkla.
Nasıl açacağım? Nasıl koyacağım?
Yakınlaş biraz daha. Heh, kaç kaç kaç, patlayacak, kaç. Geri gel geri gel geri gel. Tamam dur. Patladı. Tamam. Şimdi burası bizim kaçış yolumuz.
Kaçabiliyor muyum şimdi? Kaçacak mıyım?
Aynen, buradan kaçman lazım artık.
Ha, kesin kaçacağım aynen. Şu an bana poponla gülüyorsun bana değil mi?
Kaçman lazım. Buradan. Hayır. Tapak aynen. Gir gir, buradan kaçacağız. Bak oranın kilidi de var bizde.
Tamam, arkamdan geliyor.
Kim geliyor?
Şey, o ruh artık her ne şeyse.
Hayır, arkana bence bakma. Direkt kapıyı açmaya çalış. Aç kapıyı. Aç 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 aç, bas. Bir şey yap, bas. Bas.
Açılmıyor.
Arkana bak.
Hayır, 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 hayır.
Arkanda bir şey olabilir. Arkana bakman lazım. Ama çıkman lazım. Allah. O ne? Bir şey geliyor.
Anne!
<laughs> Bir şey geliyor.
Açıl!
<laughs> Açıl.
Git!
Arkana bak.
Hayır!
Arkana bak. <laughs> Bravo. Yemin ediyorum bravo. Çok güzeldi. Nasıl hissediyorsun?
Bak gibi.
<laughs> Bitti. <laughs> Bence çok güzeldi. Ben beğendim.
Allah kahretsin!
Nasıl hissettin? Yorumlarını alalım.
Soğuk soğuk terler döküyorum şu an.
Su içebilirsin hemen, su müessesemizden bir su hemen hızlıca.
Ay bunu mu içeyim kocaman?
Evet, direkt dik kafana. YouTuber'lar böyle suları diker kafasına.
Aman o kadar da korkunç değil.
Daha fazla oynayalım mı? Ama güzel. Nasıl korkunç değildi? Altına sıçtım burada ya.
Yok canım, onlar numaradan.
<laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Eğer Ayşe ile birlikte bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp özellikle tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Bu arada Ayşe'nin de yeni kanal açma gibi bir fikri var. Eğer siz de desteklerseniz yorumlarda bunu belirtin, Ayşe'ye destek verin.
Evet. Evet.
O zaman kapanış sen yap Ayşe, şen yap.
Ay ne diyeyim lan?
Bilmem, samimiyet ya, karşında insanlar var şu an.
Bir kere kanalım hakkında ne düşünüyorsunuz? Onu yorumlara yazın.
Daha açmadık. <laughs> Daha açmadık.
<laughs> Açacağım işte. Açayım mı açmayayım mı? Onu söyleyin. Ona göre sizin fikirleriniz benim için çok önemli.
Tamam. Okey.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.
Hoşçakalın.
Bay bay.
Bay bay.